Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda BitTorrent'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. BitTorrent'te güncel fiyatımız 62 seviyesinde arkadaşlar. Yatırımcının doğrudan dikkatini çekiyor. Sebebi ise bol sıfırlı olması gayet de normal. Çünkü bizim elimizde de var BitTorrent arkadaşlar. Maliyetimiz bizim ortalama 74 bandında. Yani biz birazcık yukarıdan da aldık. Düştü. Aşağıdan ekleme de yaptık. Maliyeti 74'e çektik. Yani 50'li seviyeler gelir BitTorrent'te olası düşüşlerde. Ancak altına düşeceğini pek tahmin etmiyorum ben. Elimde bulundurmaya devam ediyorum. Kesinlikle düşüşler olsa bile satmayacağım. Çünkü daha düşecek yeri kalmadı BitTorrent'in arkadaşlar. Yükseliş içinde BitTorrent'te hacim lazım. Hacim oluşursa eğer, bir hacimlenme oluşursa güzel yükselişler yakalanacaktır. Fakat şu piyasada değil ve proje tarafında da haberler gelmesi gerekiyor. Olumlu haberler. Olumlu haberler BitTorrent'i kesinlikle hareketlendirecektir ve yükselişine neden olacaktır. Şu an için bir arz pompalaması mevcut. Arz pompalaması da zaten negatif bir piyasa var. Negatif piyasada BitTorrent'in yükselişini negatif yönde etkiliyor. Yükselişine katkıda bulunmadığı gibi yatırımcı tarafında da birazcık işte güven kaybına neden olunuyor. Bu sebepten dolayı da düşüşler yaşanıyor. Hacimlenme ile birlikte, olası bir hacimlenme ile birlikte arkadaşlar BitTorrent'te güzel yükselişler yakalanacaktır. 10x, 20x, 30x'den ziyade minimum 100x bir yükseliş beklentim var benim. Tabii ki bu kısa vadede olmayacak. Ancak birkaç yıllık süreç içerisinde BitTorrent elinde bulunduranlar meyvesini yiyecekler. Bunu söyleyebilirim çünkü proje gerçekten çok kaliteli dostlarım. Onun dışında direnç seviyelerimiz sağ tarafta gördüğünüz gibi her yükselişte üzerinde sağlanan tutunumla birlikte diğer direnç seviyesini takip edebilirsiniz. Düşüşlerde de 50'li seviyelerin altına geri çekilme beklemiyorum. Yani 50'li seviyelerde takılır arkadaşlar. Büyük düşüşlerde BitTorrent büyük etkilenmez. 50'li seviyeler 53, 54, 55 maksimum aşağıda gidebileceği seviyeler buralardır. Ekstradan BitTorrent için de söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Kafanız rahat olsun, içiniz rahat olsun. Güzel yükselişler yakındır. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.